Allah Celle Celaluhu lafzı özel bir kelimedir. Başındaki elif ve lam harfi kelimenin kök harfidir. Yani kendi harfidir. Fakat diğer kelimelerdeki elif, lam kelimeye sonradan eklenen harfi tariftir. Örnek El-Kerimu. İmam-ı Şafii, El-Halil, Sibeveyhi, Ebu'l-Maali buna delil olarak şu örneği verirler. Ya nida harfi El-Kerimu kelimesinin başına getirilirse elif ve lam harfi düşer ve Ya Kerimu diye okunur. Fakat Allah Celle Celaluhu lafzının başına ya nida harfi gelince Ya Allah diye okunur. Yallah diye okunmaz. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu lafzını nerede geçerse geçsin Allah diye okumak zorundayız. Ayrıca Allah Celle Celaluhu lafzının başındaki hemze, hemze-i vasıl değildir. İbn kelimesinin başındaki hemze gibi de değildir. Yabne diye okursun ama Allah Celle Celaluhu lafzını okurken Ya Allah diye okursun. Yallah diyemezsin.